Herkese merhabalar. Ben Doktor Yunus Emre. iki bin on sekiz Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Ee, iki bin yirmi Şubat'ta acil asistanlığına başladım Ankara'da. iki bin yirmi iki Ekim e, ayında ise e, acil tıp asistanlığından istifa ettim. E, ve Tustime'a kaydoldum. E, online eğitimle e, sadece altı aylık bir sürede e, on beş Nisan iki bin yirmi üçte yapılan TUS'ta altmış dokuz nokta doksan yedi alarak altı yüz beşinci oldum klinik bilimlerde. E, bu süreçte, e, ev konforunda dershane ortamı yakalamış oldum. E, evimden hiç çıkmadan, herhangi bir yere gitmeden, e, online eğitimle, e, bu puanı yakaladım. E, bu süreçte hem dershanenin, e, sıkı, e, ders programı, e, kitapların sadeliği ve, e, konulara çok net hakim olması, hocaların yine aynı şekilde, e, alanında bir numara olmasıyla, e, bu süreçte, e, çok yardımcı oldu bana. E, dershanenin, e, programının dışına hiç çıkmadan, e, sadece dershanenin kaynaklarıyla bu puanı aldım. E, ekstra başka bir şey, bir, e, başka bir, m, kitapla, ne bileyim, e, denemeyle vesaire durumlarla, e, kendimi yormadım. Sadece Tustime'ın, e, dersleri, ders kitapları, soru kitapları ve, e, sadece Tustime'ın yapmış olduğu denemelerle bu puana eriştim. E, bu çok zor bir şey değil. E, şöyle zor bir şey değil. E, Tustime öğrencisiyseniz bunlar çok kolay oluyor. Çünkü sürekli sizi derse iten bir durum var. E, bu şekilde kolayca başarı elde edilebiliyor. E, kolayca derken tabii, e, ders çalışmak gerekiyor ama doğru çalışmak gerekiyor. E, bu süreyi verdikten sonra Tustime'le bunu yapmak çok da zor değil. E, teşekkür ederim. İyi günler.